Yani pandemi şu an bu dünya geneli işi öldürdü zaten. Eşyalar da pahalı oldu. Yani bu sene bu bir, bir seneden fazladır. Yani bu pandemiden yüzünden işler çok kötü. Yani esnaf olarak herkes kan alıyor. Yani inşallah bu biter bir yerde kurtulur da yani bu biteceği de görünmüyor.
Peki pazartesiden sonra normalleşme başlayabilirmiş.
Evet.
Ee, o yöne, o, ona yönelik sorular var.
Yani
Ee, başlamasını ister misiniz?
yani başlaması isteriz tabii. Yani açılsın ki millet gelsin, yoksa böyle olduğumuz yerde bunun kirası var, vergisi var. Yani hepimiz şu an çok zor durumdayız. Yani devlet buna bir çözüm bulması lazım.
Başlamasını istiyorsunuz.
Yani.
Bu pandemi sürecinde biz bayağı bir zarar gördük. Ee, neden diye soracak olursanız hem bakırın e, fiyatının yükselişinden hem de turistlerin gelmeyişinden ve artı ondan sonra kısıtlamalardan dolayı e, bayağı bir zor günler geçirdik.
Hı hı.
E, ister istemez hırsızlar dadandı çarşıya. Dükkandaki geldi bizim dükkana sağ olsun soydular.
Hı hı.
Anlayacağınız bu pandemiden dolayı hep zarar gören biz esnaflar olduk. Biz fiyatlarda düşüş yapamadık. Niye diyeceksiniz? Ee, geçen yıl kırk liraya aldığımız bakır bu yıl yüz lira.
Hı hı.
Biz otomatikmen kendi el emeğimizden fiyat düşürdük ama bakırın kendi maliyeti yüksek olduğu için fiyatlar aşırı derecede yüksek ve biz bu durumdan aşırı şikayetçiyiz. Yetkililerden gereken e, şeyi yapılmasını istiyoruz. Esnaf zarar görüyor ve çoğu dükkan kapattı. Ve böyle giderse kapatmaya da devam edecek.
Peki siz verilen destekten faydalanabildiniz mi?
Faydalandık ama e, verdikleri tane üç bin lira, üç bin lira ne ki yani? Bir çocuğun gideri üç bin lira olmuş şu an.
Peki e, bu pazartesiden sonra normalleşme başlayabilir. Siz normalleşme sürecine hazır mısınız? Normalleşmenin başlamasını ister misiniz?
Tabii ki normalleşmeye çok çok ihtiyacımız var. Zaten normalleşme olmazsa artık bizim ölümümüz olacak yani. Çünkü eve ekmek götüremiyoruz. Evde sürekli otur otur ister istemez eşimizle, annemizle, babamızla kötü zamanlar geçirmeye başladık. Ve farkındaysanız e, günümüzde Urfa'da özellikle aşırı intihar vakaları oluşmaya başladı. O yüzden bizi hep olumsuz etkiliyor. O yüzden bir an önce normalleş-, normalleşmesini istiyoruz. İyi veya kötü. Artık bir yerden başlanması lazım.
Yani bu süreç Türkiye'yi etkilediği gibi bizim burayı da etkiliyor. Ha, bu son dönemlerde pandemi bayağı yükseldi. Hastalık çoğaldı. Bu on yedi gün e, bu on yedi gün içinde belki biraz sayılar düştü ama maşallahı var. Milleti gene bıraktılar. Hepsi birbirine girdi yani.
Bir de
Etkiliyor. Bu bizi etkiliyor. Bütün esnafı etkiliyor burada. Yani tabii her şeyin başı sağlık.
Allah kimseyi sağlıktan etmesin. Ama para da olmasa sağlığın da e, huzurun da bir anlamı olmuyor yani. Yani para olmadığı zaman ne huzur oluyor ne de sağlık oluyor, ben size söyleyeyim. Yani mutlaka para da lazım.
Peki biliyorsunuz e, pazartesiden sonra normalleşme süreci başlayabilir. Normalleşmeye siz hazır mısınız? Olmasını ister misiniz?
Yani biz de henüz bir yerden duymadık resmi olarak.
Hı hı.
Ha belki de pazardan sonra olur. Yani olsun. Zaten ne olacaksa olsun yani. Yani millet e, çok bu halinden de millet razı değil. Yani herkesin dediği gibi bütün esnaf öyle değil. Diyor ki ya bıraksınlar milleti. De, saldım çayıra, Mevlam kayıra artık. Yani olsun bir şeyler olsun, ne olacaksa olsun.
Yapıyoruz, beşik falan yapıyoruz. Kürsü yapıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Yani yaklaşık yirmi yıldır falan buradayım ben. Yani baba, baba mesleğim aynen, evet.
Size de baba mesleği mi? Peki e, biliyorsunuz pandemi sürecine girdik. Pandemi süreci sizi nasıl etkiledi?
Evet.
İşlerinizi aksattı mı?
Ya herkes olduğu gibi tabii ki bizi de etkiledi yani. Yani özellikle o yirmi bir gün kapanma bayağı bir etkiledi.
Hı hı.
Yani çünkü biz gün kazanıp gün yiyen insanlarız yani.
Kolay gelsin.
Süreç bayağı bizi etkiledi. Bu on yedi gün yasakta e, artık kiralarımızı verme, e, veremez hale geldik.
Hı hı.
Aa, ne bileyim e, bize üç beş milyar veriyor da üç beş milyar bize yetmiyor. E, işte zaten bizim işlerimiz hep düğünlere bağlı. E, düğün de olmadığından dolayı bizim işler, ödemelerimiz çok aksadı.
Hı hı.
Çeklerimiz geri dönmeye başladı.
Hı.
Kredi kartlarımızı ödeyemez hale geldik. Nasıl olacak bilmiyorum. Hayır, kesinlikle yeterli değil. Yani bunu zaten e, kime sorursan yeterli değil. Yani üç milyarla bir milyarla yeterli olacağını hiç sanmıyorum.
Durumlar.
Tabii bizi etkiliyor yani. Mesela turist belki benim eşyamı almaz ama komşumun eşyasını alır. Komşumun eşyasını aldıktan sonra da komşumun eşi gelir benden alır. O yüzden bizi çok etkiliyor.
Peki normalleşmenin başlamasını istiyorsunuz?
E, tabii ki istiyoruz. Niye istiyoruz? E, biraz kendimizi toparlamamız lazım. Yoksa e, kapanma aşamasına gelmişiz.